Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sınıf, nesne, aktör bunlar nedir ondan bahsedeceğiz ve kalıtım konusuna değineceğiz. Hemen sınıftan başlayalım. Sınıf dediğimiz şey nesnenin bir tarifidir. Yani nesnenin bir projesidir, planıdır. Ben önce sınıfımı oluştururum. Sınıfımda nesnemin bütün özelliklerini yazarım tek tek. İşte bir arabanın projesi gibi düşünün. Arabanın motorunun gücü, işte arabayla ilgili özellikler, arabanın mesela deri şeyi kaplaması, koltuk kaplamaları ne olacak, deri mi olacak, malzemeleri, herhangi yani arabayla ilgili aklınıza gelen her şeyin içerisinde bulunduğu bir projeyi düşünün. Bu benim sınıfım. Ben bu sınıfı kullanmaya başladığım an, yani oyunumun içerisinde kullanmaya başladığım an bu bir nesneye dönüşür. Ve ben aynı sınıftan birden fazla nesne üretebilirim. Bunu göstereyim hemen hızlıca. Sağ tıklıyorum. Bir tane blueprint class oluşturacağım. Gördüğünüz gibi burada aktör gibi seçenekler çıktı. Bunu anlatacağım şimdi. Şimdi oluşturdum. Bunun adı nesne olsun. BP nesne yazdım. Şimdi ben bir sınıf oluşturdum. Ve bu sınıfa bir şeyler ekleyeceğim. Özellikler ekleyeceğim. Yani ben tarifimi dolduracağım şu an. Ne yazalım? Static mesh ekleyelim. Mesela static mesh'in içerisine de bir tane küp ekleyelim. Şimdi nesne adında bir sınıf oluşturdum. Ve onu tanımladım. İşte nesnenin içerisinde bir küp var. Bu bunun tarifi. Bu sınıfın tarifi. Peki nesne sınıfım ne zaman nesneye dönecek? Oyunumda kullanmaya başladığım an. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi sahneye attım. Ne oldu? Bir nesne, hatta bir aktör oldu. Hemen o farkı da anlatayım size. Aktör ve nesne arasındaki.
Nesne tarifimi kullandığım an nesneye dönüyor. Yani nesne bunların temel sınıfı. Aktör ise sahnemde kullandığım her şey birer aktör. Yani sahnemde şu an görüyorsunuz ışıklarım var, küplerim var, rampalarım var. Yani şu an sahnede gördüğünüz her şey, bulutlar, atmosfer, şurada bunları görüyorsunuz. Şu an sahnede gördüğünüz her şey birer aktör. Obje ise bunların genel sınıfı. Yani her aktör birer nesnedir, yani objedir. Ama her nesne bir aktör olmayabilir. Peki ne yaptık biz şimdi? Biz bir sınıf oluşturduk ve o sınıftan bir nesne oluşturduk. Yani oluşturduğumuz sınıf bir tarif. Bu tarifi kullanarak bu nesneyi oluşturduk. Peki ben birden fazla nesne oluşturabilir miyim? Aynı tarifi kullanarak? Evet. Bu sınıfı kullanarak gördüğünüz gibi çekiyorum, koyuyorum. İstediğim kadar nesne oluşturabilirim ve bu nesnelerin her biri birbirinden bağımsızdır. Mesela burada görüyorsunuz nesneleri. Nesne 1, nesne 2, nesne 3. Gördüğünüz gibi her biri birbirinden bağımsız. Yani ben buna bir etkide bulunduğum zaman diğerleri etkilenmez. Yani ben bunun referansını çekip bununla etkileşime geçebilirim. Buna müdahalede bulunabilirim. Mesela bunun referansını çekerim, bunun rengini değiştiririm, sarı yaparım. Bunu kırmızı yaparım. Birbirlerinden bağımsız birer nesne oldular şimdi. Peki kalıtım konusu nedir? Kalıtım konusu da şu. Benim bir sınıfım var ve bu sınıfımdan bir çocuk oluşturuyorum. Ve oluşturduğum çocuk babasının tüm özelliklerine sahip oluyor. Yani ne demek bu? Hemen oluşturup göstereyim. Sağ tıkladım, bir çocuk sınıf oluştur dedim. BP çocuk diyelim buna da. Şimdi çocuk adında bir sınıf oluşturdum. Bu çocuğun parent'ı nesne. Çocuğu sahneye attım. Gördüğünüz gibi nesnenin birebir aynısı. Çünkü bütün özelliklerini miras aldı. Oluşturduğum çocuk sınıfının içerisine giriyorum.
Evet, çocuk sınıfının içerisine girdim. Şu an çocuk sınıfım babasının aynısı. Miras aldığı özellikleri tutuyor. Ben buna eklemelerde bulunacağım. Mesela bir ışık eklemek istiyorum. Şuradan yanlış yere yazmışım. Hemen yazıyorum. Light, point light diyorum. Ekledim. Şöyle biraz dışarı çıkarayım. Gözüksün. Evet. Çocuğa bir ışık ekledim. Başlatıyorum. Gördüğünüz gibi diğer sınıflarda yokken çocuk sınıfımda bir ışık var. Yani babadaki tüm özellikleri alıyor ve onları değiştirmeden de kullanabilir, değiştirerek de kullanabilir. Bunu da görelim. Mesela babasından bir static mesh aldı ve bunu küp olarak aldı. Ben bunu küp değil de bir silindir yapmak istiyorum. Neden olmasın? Babasından aldığı static mesh özelliğini değiştirdi ve kullandı. Yani bir sınıfın çocuk sınıfı parent'tan bütün özellikleri alır, bütün kodları alır ve onları değiştirerek kullanabilir. Şimdi size göstermek istediğim bir şey var. Sağ tıklıyorum. Blueprint class oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi bana böyle seçenekler verdi. Aktör, pawn, karakter, player controller. Yani böyle seçenekler verdi. Ve bunlar işte en çok kullanılanlar olduğu için şunları üstte yazmış. Altta ise şöyle bir sıralama görüyoruz. Obje, işte aktör, yani aktörün altında farklı şeyler. Bu ne demek? Bu şu demek. Aktör objenin bir çocuğu. Ben ne demiştim? Her aktör bir nesnedir. Ama her nesne bir aktör değildir. Çünkü aktör nesneden üretildiği için nesnenin tüm özelliklerini kapsıyor. Ama nesne aktörün özelliklerini kapsamıyor. Çünkü onlar yeni eklendi. Sonradan eklendi. Mesela Pawn aktörün bir çocuğu. Karakter Pawn'un bir çocuğu. Karakter Pawn ve aktörün tüm özelliklerini de içeriyor. Onları kapsayan bir küme. Pawn sadece aktörün özelliklerini içeriyor. Karakterin özelliklerini içermiyor.
Yani sınıflar arasında böyle bir hiyerarşik yapı var. Bu hiyerarşik yapıyı şu aşağıda görebiliriz. Yani hazır olan sınıflardaki hiyerarşik yapıyı. Üsttekiler en çok kullanılanlar. Sınıf, nesne, aktör. Bunlar nedir gördük. Kalıtım miras konusundan da bahsettik. İleride daha çok örnekler yaparım bu konular hakkında. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir derste görüşürüz.